Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim erişte salatası. Masalarınızı süsleyecek harika bir salata tarifim ve oldukça basit. İlk olarak zeytinyağımızı tenceremize, uygun bir tenceremize alalım ya da tavamıza, fark etmiyor. 6-7 kaşık zeytinyağı. 3 su bardağı da eriştem var. Ocağımızın altını orta ateşte eriştemizi kavuralım. Eriştelerimi kavurdum. Hepsini aynı renk olmasına gerek yok. Böyle iki renkli daha da güzel oluyor. Şimdi suyunu dökebiliriz. Üzerine bir parmak geçsin, yeterli. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyelim.
Orta ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. Pilav gibi düşünün. Eriştemiz pişti. İçine bir bardak yoğurt ve bir kaşık mayonez koydum. Karıştırdım. Üzeri içinde 2 adet kapya biberi doğruyorum. Birazcık sıvı yağ ve yarım çay bardağı ceviz, azıcık da pul biber dökerek birazcık kavurarak sosumuzu erişte salatamızın üzerine döküyoruz arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.